65 günde AYT Edebiyat kampımızın geldik bugün 59. gününe arkadaşlar. Çok az kaldı. Kampımız nihayete eriyor. Ama burada en önemli olan şey aslında konularımız bitti. Biz biraz daha uygulamalı olarak devam ediyoruz şu anda. Biliyorsunuz ki bu şiire kime ait sorularının birinci bölümünü çekmiştim ve dedim ki arkadaşlar ikinci bölümünde isterseniz hemen çekerim. Ve çok fazla talep geldi. Bu sebeple bu şiir kime ait olabilir tarzının ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Evet, enfes şiirler seçtim ama biraz da böyle birlikte hareket etmek istiyorum sizinle. Biraz böyle soru cevap şeklinde ilerleyelim, olur mu? Evet, ilk şiirimiz diyoruz ki bir zamanlar karargahım idi. Bedeviler gibi beyabanlar. Buna mucip de iştibahım idi. Nasıl imrarı vakt eder anlar. Belde halkında görmedin hayfa, gördüğün ünsü ehli vahşette demiş şair. Biraz kelime bilgimizi de bir artıralım mı arkadaşlar? Beyaban demek çöl anlamına gelir. Bedevi ise çölde yaşayan göçebelerdir. Ve şair diyor ki bir zamanlar karargahım idi. Yani bir zamanlar ben orayı karargah tutmuştum. Tıpkı çölde yaşayan bedeviler gibi çölleri karargah tutmuştum. O zaman daha çok çölde bahsettiğine göre bizim edebiyatımızda ilk ve en önemli çöl şiiri hangisidir? Bu bir pastoral şiirdi. Kim yazmıştı bunu? Sahra, Abdülhak Hamit Tarhan. Harikasınız. Sahra'ydı arkadaşlar. Edebiyatımızdaki ilk çölü anlatan şiirdi. Abdülhak Hamit Tarhan Tanzimat 2. dönemin en önemli sanatçısıydı. Ve demişti ki ben ya Sahra çölüne gideceğim, ya Sahra isimli bir kızım olacak, ya da Sahra çölünü anlatan bir şiir yazacağım. Üçüncüsü gerçekleşmişti arkadaşlar. İlk ikisi olmadı. Sahra çölüne gidemedi. Sahra isminde bir kızı olamadı. Ama Sahra çölünü bize çok güzel bir şekilde anlattı. Abdülhak Hamit Tarhan, şair azam, biraz hakkında konuşalım isterseniz. Tanzimat 2. dönemin en önemli sanatçısıydı. O bir makber şairiydi. Eşi Fatıma Hanım'ın ölümü üzerine duyduğu üzüntüyü anlatmıştı makberde. Ve yine tezatlar şairiydi, değil mi? Zıtlıkları anlatıyordu. Bir şiirinde Sahra Çölü'ne yer verirken bir başka şiirinde Paris'i anlatabiliyordu. O zaman bu tamamen zıtlık anlamına da geliyordu. Önemli bir şairdi. Yine soru gelebilen bir şairdi. Devam edelim. Hasta öküzlerin yaşlı gözlerinde. Dinledik taşlı tarlaların sesini. Gördük ki vermiyor toprak altın başaklı nefesini. Kara sabanlara. Artık hepimizin kafasına şu dank etsin. Köylünün toprağa hasreti var. Toprağın hasreti makinalar. Evet, ne görüyorum? Makine görüyorum. Köylünün problemini görüyorum. Toplumu görüyorum. O zaman toplumcu gerçekçi çizgi var mıdır? Vardır. Bu şiir hangi döneme aittir derse toplumcu gerçekçi diyeceksiniz arkadaşlar.
Toplumcu gerçekçi şiir. Bu şiir hangi akıma bağlı yazılmıştır derse fütürizm diyeceğiz değil mi? Neden? Çünkü arkadaşlar artık burada toprakla alakalı, makinelerle alakalı bir durum görüyorsunuz. Ve şairi kimdir derse en önemli fütürist şairlerimizden bir tanesi Nazım Hikmet Ran'dır arkadaşlar. Mayakovski'den etkileniyor biliyorsunuz ki ve köylüyü, toprağı, memleketi anlatıyor. Memleketin sorunlarına yer veriyor. Makineleşmek istiyorum diyor kendisi ve makinaları da yoğun bir şekilde zaten şiirinde görmüş oluyoruz arkadaşlar. Evet, yine güzel bir şiir. Böyle ben size bu şairi anlatırken böyle çok ciddi bir ipucu vermiştim. Oradan çok başarılı bir şekilde çıkarabileceğiniz bir şiir arkadaşlar. Okuyalım bakalım. Mavilikler yolcusu. Ruhumuzun kardeşidir. Güneşlerde parlayan bu yeşil su, bayrağımız yeşil sular ateşidir. Biz bayrağın fedaisi sayısız Türk genciyiz. Biz hilale şan arayan korku bilmez gemiciyiz. Şimdi şu gemicilerden bir çıkaralım mı hadi? Bu şiir hangi şaire ait olabilir? Gemiciler şiiri kimindi arkadaşlar? Gelsin cevaplar. Gemiciler şiiri, harikasınız. Enis Behiç Koryürek'ti ve bunu bana evet şaire de sorabilir ama şöyle de sorabilir mi? Enis Behiç Koryürek. Bu şiir Koryürek diyelim. Bu şiir hangi döneme ait olabilir diyebilir mi? Eder. Milli his ve duyarlılığı anlatıyor. Ama Enis Behiç Koryürek dediğimizde bir FEHOY kodlaması yapmıştık anımsarsanız. Aynı zamanda 5 hececiler de diyebilir. Evet. Ama hani neyi anlatıyor dersek milli his ve duyarlılığa bağlıdır. Hangi hareketle yazılmıştır dersek evet milli his ve duyarlılığı ciddi bir şekilde anlatıyor diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bir diğer şiirimiz. Kiminiz kuştur, uçar şairane. Kiminiz balıktır, pırıl pırıl. Kiminiz vapur, kiminiz şamandıra. Kiminiz bulut havalarda. Kiminiz çatanadır kurduğu gibi bacayı. Evet, böyle çok alelade bir söyleyiş görüyor muyum? Görüyorum. Dışarıda gördüğüm her şey artık böyle şiire konu olmuş mu? Evet, olmuş. O zaman o bir birinci yeni hareketidir arkadaşlar. Birinci yeniyi bana çok ciddi bir şekilde yansıtıyor ve Orhan Veli Kanık'a ait bir şiirdir diyorum. Orhan Veli birinci yeninin en önemli temsilcilerinden bir tanesiydi. O mu diye kodluyorduk biz. Orhan Veli Kanık, Melih Cevdet Anday, Oktay Rıfat Horozcu'ydu. Ama birinci yeni dediğimiz zaman parmaklarında çıkan bir nasırı bile şiire konu edinmişlerdi. Her şey şiirin konusu olabilirdi. Aleladelikler artık şiirin konusuydu. Orhan Veli aynı zamanda çok iyi bir İstanbul şairiydi. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı diyordu değil mi? Dolayısıyla İstanbul deyince Orhan Veli şiirde, öyküde ise Sait Faik Abasıyanık akıllara gelmeliydi. Yine arkadaşlar Bu şiirde çok böyle arı duru bir Türkçe'de görüyorsunuz. Zaten birinci yeninin esas amacı da bu değil midir? Tamamen anlaşılabilirlik esastır ve biz bunu kelimelerde görüyoruz. Günlük hayatta gördüğüm bir kuş, günlük hayatta gördüğüm balık, vapur, şamandıra, bulut, çatana, baca şiire konu olmuş. Artık tam olarak birinci yeni hareketini bana yansıtmış diyorum arkadaşlar. Bakın bu ayrım çok çok önemli, tamam mı? Özellikle birinci yeni ve ikinci yeni ayrımını yaparken ikinci yeni de çok farklı kelimeler görüyorduk değil mi? Kınaryanı'nın denizlerini görüyorduk. Ya da işte üvercinka diyordu, güvercin kanadını kısaltmıştı. Sibermatik diyordu değil mi? Biz bilmiyoruz o kelimenin anlamları ne demek? Bilmiyoruz. Onlar da bilmiyorlar. Dolayısıyla buradaki esas amaç farklı kelimeler gördüğümüzde ikinci yeniye gitmek ama günlük hayatta gördüğümüz kelimelerle birlikte birinci yeniye gitmek, değil mi? Peki Garip isimli biraz birinci yeniyi bir hatırlayalım birlikte. Garip isimli bir şiir kitapları vardı ve o şiir kitabını açtığınız zaman diyordu ki bu kitap sizi alışılmış şeylerden şüpheye davet edecektir. Bakın hiçbir zaman sormadılar bu cümleyi, sorabilirler. Tekrar tekrar derslerimde söylüyorum. Benim böyle tekrarladıklarım soru getiriyor. Lütfen dikkat edelim. Bu kitap sizi alışılmış şeylerden şüpheye davet edecektir dediğimde garip ön sözünü görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Orhan Veli, Garip, Vazgeçemediğim, Yenisi, Karşı, değil mi? Çok önemli şiir kitaplarıydı. La Fontaine'in masallarını şiirleştirmiş bir sanatçı görüyorduk. Orhan Veli bizim edebiyatımızda oldukça önemli. ÖSYM'de yer verebilir arkadaşlar. Yine güzel bir şiir. Bakın sadece şiir işte buna ait diye geçmiyoruz. Biraz böyle tekrar yapacağız, tamam mı? Dediler veda tepeleri üstünden. Üzerimize ayın 14'ü doğdu. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Bize vacip oldu şükretmek. Şükürler olsun. Ben bir <clears throat> size sormak istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Kim olabilir? Aslında tek bir cümleden çıkarabilirsiniz. Nereden? Veda tepelerinden. Veda tepeleri üstünden doğan kişi kimdir? Bir cevaplar gelsin, bir cevapları görelim. Evet, Hz. Muhammed'den bahsediyor, çok güzel. Burada dediler veda tepeleri üstünden üzerimize ayın 14'ü doğdu. Yani Peygamber Efendimiz'i bir ay olarak nitelendirmiş ve veda tepeleri üzerinden doğumu, aslında onun doğumunu anlatmış değil mi? Biraz da şiirde. Mevlid diyorduk biz değil mi? Velet, velet çocuk demekti. Mevlid Peygamber Efendimizin doğumundan bahseden ve hatta şöyle bile diyebilirsiniz. Doğduğu anda bazen mucizelerini de veren şiirler var. Dolayısıyla bu şiirde biraz ona benziyor, tamam mı? Peki bunu bana dese ki bu kim tarafından yazılmış olabilir de diyebilir. Onu da konuşacağız ama bu hangi dönemde yazılmış olabilir? Yani hangi edebi dönemde yazılmış olabilir dese ne dersiniz cevaba?
Mistik, değil mi? Evet. Yani şöyle diyebilir, dini duyarlılıkları anlatan da diyebilir, mistik şiir de diyebilir arkadaşlar. Mistik şiir dediğimiz zaman daha böyle dini konular aklımıza gelecek. Tamam mı? Yani ne olabilir? Hazreti Muhammed'in doğumu olabilir, Bedir Savaşı olabilir, Hendek Savaşı olabilir ya da Allah'la alakalı olabilir, değil mi? Beşeri bir aşk olabilir. Dolayısıyla biz aklımıza hemen bunları getireceğiz. Peki o zaman dedik ki dini duyarlılıkları anlatır da diyebilirsiniz. Dini duyarlılıkları işlerde diyebilirsiniz. Duyarlılıkları anlatan şiirde diyebilirsiniz. Mistik şiirde diyebilirsiniz arkadaşlar. İkisi de olur. Tabii ikisini aynı anda vermez. Peki kim yazmış olabilir? Siz söyleyin. Erdem Beyazıt. Evet, Erdem Beyazıt'a ait arkadaşlar. Şimdi Erdem Beyazıt, Cahit Zarifoğlu değil mi? Nuri Pakdil, bunlar çok önemli. Biz Nuri Pakdil'e ne demiştik? Kudüs şairi. Bu zamana kadar hiç sorulmadı, sorulabilir. Sezai Karakoç, ÖSYM'nin böyle çok sevdiği isimlerdir bunlar. Dolayısıyla çok çok böyle bunların üzerine biraz daha eğilelim. Biz zaten videolarımızda anlattık biliyorsunuz ki çok detaylı bütün şiir kitaplarını vesaire. Ama işte bu şiir kime ait olabilir? Şiir verip bunu sorduğu zaman biz ne yapacağız? Orada direkt bulmuş olacağız arkadaşlar. Evet, Erdem Beyazıt önemli bir sanatçı. Milli his ve duyarlılıkları oldukça ciddi bir şekilde işleyen bir sanatçı ve şiirinde de gördüğümüz üzere Veda Tepeleri üzerinden doğan Hazreti Muhammed'i ne yapıyor? Şiirinde bize yansıtmış oluyor. Evet. Peki. Dersin nihayete ermesinden hemen önce günün soruları gelsin. İki tane soru sormak istiyorum bu sefer. Bir tanesi evet bir şairin şiir kitapları. İkincisi ise bir şiir okuyacağım. O şiir kime aittir'i istiyorum arkadaşlar. Evet, en son sanatçımızın hemen şiir kitaplarını bir aşağıya yazın. Erdem Beyazıt'ın şiir kitaplarını yazınız arkadaşlar. Evet, hemen cevapları bekliyorum. Hiçbir yerden bakmanızı istemiyorum. O an aklınıza gelenleri yazarsanız işimiz daha da kolaylaşacak. Bir de bir adet şiir okuyacağım ve o şiirdeki hemen o şiirin kime ait olduğunu ve hangi döneme ait olduğunu bilmenizi isteyeceğim. Tamam? Ben sana mecburum, bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerim. Ben sana mecburum. İçimi seninle ısıtıyorum. Evet, kısa, çok uzatmak istemedim. Kısa bir şiir. Bu şiir kime aittir? Ve bu şiirin ait olduğu sanatçı hangi dönemdedir? Bunun cevabını da bekliyorum arkadaşlar. Günün sorularına verdiğiniz cevaplar çok kıymetli. Neden çok kıymetli? Çünkü geçmiş dönemleri de böyle tekrar etmiş oluyorsunuz. O yüzden önemli arkadaşlar. Evet, dersi bitirmeden önce kaç günümüz kaldı? Son 6 günümüz kaldı değil mi? Bir sonraki gün 60. güne geçiyoruz ve sonra 65 günde bu dersleri nihayete erdiriyoruz. Ama şimdi ben sizin bundan sonra kalan 6 günde sizin isteklerinize göre ilerlemek istiyorum.
Peki siz bir sonraki günlerde ne istiyorsunuz arkadaşlar? Bunu istediniz. Evet. Gazeller çok önemliydi. Bakın bundan işte iki video öncesi gazel tahlili, onu yaptık. Çok istediniz, yaptık. Bu şiir kime ait olabilir? Bunu yaptık. Birinci versiyonu, bu ikinci versiyonu. Bundan başka neler istiyorsunuz? Yani bunlara devam edelim mi? Ama artık oturdu sanıyorum. Değil mi? Şekle bakıyorum, içeriye bakıyorum. Aslında karar veriyorum kime ait olduğuna. Tabii aşağıda şıklar olsa daha da işimiz kolaylaşacak ama ben şık vermeden bulmanızı istiyorum. Bu da bizi böyle bir harekete geçiriyor aslında, kolaylık sağlıyor. Peki bunun dışında neler istiyorsunuz arkadaşlar? Hangi konular böyle yine tekrar edilsin, örnekler yapılsın? Onları aşağı yazarsanız ben hemen notlarımı alıyorum ve bir sonraki gün çekmeye başlıyorum. Evet, bugünlük dersimiz bu kadardı ama beğenilerinizi istiyorum arkadaşlar. Çünkü benim motivasyonum da böyle artıyor. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki derste görüşünceye dek unutmayın ki kalbim sizinle, güç daima bizimle.